Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> adam asmaca oynayacağız arkadaşlar. Annem bir tane kelime tuttu arkadaşlar. Biz de 10 hakkımız var. Sırayla harfleri söyleyeceğiz. Eğer bulamazsak adamı asacağız ama adamı asmazsak çöplük slime kazanacağız.
Ama eğer bulursak çöplük slime.
Böyle. Şimdi annem 5 harfli bir tane eşya mı ne?
Şehir.
Şehir. Kim başlasın? Sen başla bence.
S.
Var mı?
Dördüncü.
Oo, Allah niye 8 yazıyor?
8.
S.
2 gibi oldu.
Ne olur ki?
Buldum.
Olmuyor. Söylüyorum. K.
Yok.
Arkadaşlar. Adımızı şimdi bulalım.
H.
H.
Yok.
Allah Allah. H mi dedin sen? E.
Yok.
Allah.
Bu nasıl bir...
Buldum. Mersin Mersin.
Hayır.
Aa.
Elif dikkat et.
Neydi bu be?
Şehir.
Şey.
Adana'nın A'sı.
En sonda.
Ya var güzel başta olsaydı. Manisa olmuyor. Söyle Elif.
Manisa mı? Ha.
Yapıyoruz. Hadi. Söyle.
Şimdi.
Hadi.
Dur bir dur. L.
L.
Yok.
A.
Arkadaşlar. İ.
Yok.
O.
Hadi.
Dur neydi? G.
Y.
Yok.
Ay, şunu şöyle uzatalım da.
Buldum.
Buldum. Malikanenin M'si.
Hayır.
B.
Elif.
En başta.
O.
Aa, ben vurdum. Buldum. Acaba Bursa mıydı?
Evet.
Yes!
Bursa.
Anne slime var bir tane.
Hangisi?
Ben mi vereceğim?
Evet sen ver. Hangi slime geliyorsa gönlünde.
Koyu yeşil.
Arkadaşlar ben koyacağım.
Biz bunu katalıp gelelim.
Arkadaşlar duramıyoruz. Ama sulu.
Neyse. Hadi hadi. Aa, tahtayı silmeyi unutmuşuz. Evet sildik.
Şimdi isim.
Evet kaç harfli?
6 harf.
Oo.
Buraya yapacağım adamı. Elif başla.
H, S.
Yok. Öbür tarafa yap kızım. Boşluğa yap. Hı.
A.
Var. İkinci.
İkinci hemen.
K. Ay.
Yok.
Aa. Buldum. Her isimde kesinlikle vardır. L.
Yok. Senin isminde yok bir kere. Her isimde kesinlikle vardır.
<laughs> Elif, Gönül, ne bileyim oradan.
İ.
Evet var.
Kaçıncı?
Dördüncü.
4. O bu neymiş arkadaş? Hiç ben böyle bir isim duymadım. Söylüyorum. Ne?
Yok.
B.
Naile B.
Yok.
Elif dikkat et. Adımı sıçacağız. M.
Yok.
Manisa'da değil ki.
Bir tane.
Hadi.
Na, ay, ne?
O söylendi. Başka bir şey.
Ha.
Söylenince de yanlış olmuyor mu?
Ha.
Hayır. Dur neydi?
Hadi.
F.
B.
Hayır.
A.
Buldum. K.
Hayır.
K'den de.
Dendi mi? Denmedi.
Hatırlamıyorum.
Denmedi. Dendiyse yoruma kalp bırakın. <laughs>
Elif.
K. S.
Hadi.
Hayır.
Allah Allah.
Yalnız bitti adamınız.
Son.
Olabilir mi?
Adamı asacağız.
Sesli söyle.
Ne?
Sesli harf.
Sesli. A, E, A, I, A, E, I, I, O, O, U, U. Belki yoktur ama. U.
Yok.
Ne?
Kızım en önce E söylenir. Hatice.
Bir saniye. H, I.
Ben H dedim ama.
Hatice olmuyor. Bir.
İ'yi iki kere yazdın çünkü. H demedin sen.
Dedi. H dedi.
Ne zaman dedi?
H dedi ya. H. Arkadaşlar adımımızı astık. Çöplük slime kazanamadık.
Tamam. Tahtayı sil.
Merhaba.
Evet arkadaşlar gel. Evet anne.
Şimdi ülke.
Tamam.
Altı harf.
Değişik.
Yine atar.
Çok işte. 4, 5, 6. Tamam.
Tamam. 6. 6.
Yazılmadı ki.
6 yazdık. Tamam.
Evet. O ortadakini az daha karala.
<laughs> Azerbaycan'ın A'sı.
En başta ve en sonda.
En başta ve en sonunda.
3. A.
Hadi.
İ.
Dördüncü.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Afrika mı?
Evet.
Yaşasın! Arkadaşlar Afrika.
Slime'ları katıp gelelim. Ben bir tane katalım gelelim.
Evet. Hangi slime olacak?
Bak.
Tamam. Ben katacağım benim slime'ım bunu. Hangi videoda çekmiştik acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar.
Böyle slime.
Koy. Tahtayı silip gelelim.
Böyle bir renk oldu.
Çok Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Eşya.
Yani eşya.
Yedi harfli.
7. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı çizeceğim.
Adım nereye?
Adamı buraya asacağım. Hadi bakalım. Söyle.
İ.
Yok.
Kötü gitti.
Ampulün A'sı.
Evet, ikinci ve dördüncü.
Söyle hadi hızlı.
T.
Yok.
Tıraş köpüğü düşünmüştüm ama o nasıl olacak? Söylüyorum. Ne? Naile'nin N'si.
Beşinci.
5.
Söylüyorum. L.
L.
Yok.
Elif.
Bak şu harfi.
Galiba. E. Elif'in E'si.
Yok.
Elif. Çok az kaldı. Biraz düşünelim. <laughs>
B.
Söyle. B.
Yok.
Bana anlat. Ne olabilir? Söylüyorum K.
En başta.
Kanahtar mı? <laughs>
Kanat.
Hayır, tabii ki öyle bir şey mi var?
Hayır, anahtar yerine kanahtar. Tamam hadi söyle.
Düşüneyim. V.
B.
Evet var.
Nerede?
Üçüncü.
Kava. Naz mı acaba?
Evet.
<laughs>
Kavanoz.
Hiç aslında o aklıma gelmezdi arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar hangi slime katalım?
bence şunu katalım.
Şu.
Elif'in canı slime'ı.
Açılmayan slime.
Niye açamıyoruz?
Arkadaşlar biz takıp gelelim. Bravo. Katıp gelelim.
Arkadaşlar inanılmaz gıcık ne ya? Cıvık kalmış. Biz de şu anda onu şey yapıyoruz ama arkadaşlar altı inanılmaz güzel oldu. Açık yeşil gibi bir şey oldu. Çok beğendik. Evet arkadaşlar, bu seferki şeyimiz renk.
Dört harfli.
Buldum ki. Yukarıya yazacağım.
Şurayı da.
Buraya da alamayacağım. Söyleyelim.
Mavi.
Hayır.
Allah Allah. Mavi değil. Pembe olamaz. Yeşil olamaz. A. Adana'nın A'sı.
En sonda.
En sonunda ben önce bir sarı düşündüm ama.
S.
Yok.
Allah.
Elim. Allah Allah. Bu ne arkadaş? Neyse şöyle kocaman yapayım. M.
Yok.
N.
Yok.
Bu nasıl bir renk arkadaşlar ya? Sonu biten pembe var, yeşil var, sarı var, mavi var.
Ara bir renk.
Ara.
Arabilir.
Anne biz ara rengi hiç bilmiyoruz ki.
Bilirsin bunu.
Beyaz.
Hayır, mesela kırmızı var. Bir de kızıl var. Onun gibi.
Yeşil var. Nesi var?
Turkuaz var mesela.
Onun gibi. Hı, söylüyorum. İ.
İkinci.
He. Hadi Elif söyle.
Ne mı? <laughs>
Mavinin tam tersi oldu. <laughs> Hadi söyle.
H.
Hayır.
H ne arasın?
M'den değil mi bu arada?
Dendi herhalde.
H. K.
Hayır.
Elif dikkat et.
Şimdi.
Hadi.
Ne?
Ne?
Hayır.
Aa, bu nasıl bir renk be?
Direkten atıyorum ve P.
Hayır. İpucu vereyim mi?
Evet.
Bu renk mora benzeyen bir renk.
Pembe diyeceğim.
Pivo. <laughs> Söyle.
Söyle, bir ipucu daha vereceğim.
Hadi.
L.
Önce söyle.
L.
L. İkisi de L.
Lila.
Lila.
Biliyor muymuşsunuz?
Evet. Şimdi slime'lar.
Lila'ya yakın bir renk.
Onu ben seçeceğim. Aa, dur. Lila'ya yakın bir renk.
Haydi kaşık kaşık kaşık.
Arkadaşlar inanılmaz güzel kıvamı katıp gelelim.
Başar.
Tamam. Arkadaşlar şimdiki etabımız sebze. Kaç harfli?
6.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Büyük büyük yaptım. Evet söyle.
Patlıcan.
Hayır.
Kesinlikle her meyvede olabilir yani. A.
Evet.
İyi mi?
Dördüncü ve altıncı.
İyi mi?
Dördüncü.
İyi mi derken?
İyi mi? İyi.
İyi yok.
Dördüncü ve
Aa, söylüyorum. Ne?
Yok.
M.
Yok.
Allah Allah. K.
Yok.
Vallahi oğlum
Nasıl bir söyle? P.
En başta.
Aa, ben buldum. Patates. Olmuyor ki, pata pata mı olacak? <laughs> Brakoli. <laughs> Annem arkada geliyor arkadaşlar. Söylüyorum ve R. R.
3.
L dendi mi?
R R.
L L.
Poratal.
Denmedi.
Porat. Ne?
Çiz L dedi Elif. Çiz bir tane adama. Bir bakıp düşünsenize.
Poratal. <laughs> Portakal.
Nasıl bilemiyorsunuz ya? Bu evde hep kavgası oluyor.
Elif şöyle şey.
Kavgası mı oluyor?
Hadi bugün bu var diyorum. Çok pişiyor bizim evde.
Porata. <laughs>
Pırasa mı?
Buldum. Pırasa mı acaba?
Sonunda. Ben de hemen bilirsiniz diye düşünmüştüm.
Arkadaşlar, pırasaya yakın bir renk döküyorum.
Yeşil. Bu çok cıvık Elif. Onu kesinlikle kaşıkla dök.
Pop diye döküldü çünkü çok çabuk.
Evet.
Arkadaşlar şimdiki etabımız meyve. Kaç harfli?
6.
6. Yine altılardan bir.
Portakal.
Portakal 6 harfli mi? Bir sayar mısın anne?
<laughs>
Po.
Por.
Por.
Ta.
Kal.
Kal.
9 harfliymiş. Buradan arkadaşlar şunu öğrendik.
9 mu?
Portakal 9 harfli.
8 harfli kızım.
<laughs> Tamam. İlk harfimizi söyleyeyim. Tabii ki de abajurun A'sı.
İkinci.
Maşallah.
İ.
Yok.
İyi arası A varsa. E.
Yok.
E dedi ve E dedi.
<laughs> Hadi.
L.
L.
Yok.
Elif ben şöyle şey yapar mıyım?
O.
Yok. Söylüyorum. K.
En başta.
Ben buldum. Sen hep çok seviyorsun. Kuzenimiz Zeynep Kaplan kanalına abone olmayı unutmayın kuzenimiz. Çok yiyor böyle, bir gördüğünde atlıyor üstüne.
Söyle. Bulduysan.
Söyleyeyim mi? Karpuz mu acaba? Evet, karpuz.
Karpuza yakın bir renk. Tabii ki de kırmızı yani. O yüzden kırmızıya dökeceğiz.
<laughs> Bunu da ben dökeceğim.
Ay. Bir şey olmuş mu?
Ve
Son iki kaldı.
dökelim gelelim.
Makarna diyoruz ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek etabındayız. Makarna diye tutturdum. Kaç harfli?
5.
Şöyle yukarıya yazacağım. 2, 3, 4, 5. Tamam.
Buldum.
Evet, bu bir yemek ama.
Yemek. Ben buldum.
Neyse, sonra ipucu verin bilemezseniz. Söyleyin bakalım.
Şimdiden buldum. Söyle.
Karnabahar mı?
50.
Harf söylemeyi düşünüyor musunuz?
<laughs> Hadi.
He, ha.
Harf.
Karpuzun K'sı. Yani karpuzun K'si.
Yok.
Şimdi eğer o varsa kesinlikle odur. Tarantula'nın T'si.
En başta.
En başta ben mantı diye düşünmüştüm. <laughs>
Buldum. A.
Yok.
Allah Allah.
Tilki diyeceğim, hayvan değil.
<laughs> Doğru söylüyor. Söylüyorum. İ.
Hayır. Evet, her zamanki Elif.
<laughs> Devam ediyoruz. İyi dedin.
F.
Yok.
F ne arasın? V.
N.
Yok.
V. M.
Yok. Adam gidiyor yalnız.
Aa, adam gidiyor böyle olacak adam böyle. E.
Yok.
Elif T harfiyle başlayan bir yemek hiç yemedim ki ben.
T T T T T T.
İpucu vereyim o zaman.
Ha.
Bu yemek ateşte pişmez.
Bu şimdi bir sürü ateşte pişmeyen yemek var.
Ne var?
Mesela
Mantı pişer, köfte pişer, makarna pişer, pilav pişer. Bu ateşte pişmez.
söyle. Harf
Tatlı mı anne?
Tatlı değil, tuzlu. Acılı, sarımsaklı, sirkeli.
Salatada değil ki. Ne söyle? Harf.
Dürüm mü? T harfiyle başlıyor anneciğim.
Hadi söyle Elif bir tane harf.
Harf söyle hadi.
Hadi.
Salat. S.
<laughs>
Yok.
O.
O.
Yok. Son ipucumu veriyorum çünkü bir hakkınız kaldı.
Var. Allah rızası için.
Elif çok sever.
Elif'in sevdiği her şey var ki. <laughs>
Ama özellikle onu çok yer.
Bu hiçbir şey doğru düzgün yemez ki, hepsinden aynı miktarda yer.
Sen pek sevmezsin.
Ha, ben buldum.
Dürüm diyeceğim de.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Söyleyebilir miyim? Turşu mu acaba? <laughs> Arkadaşlar çünkü benim en sevmediğim şeylerden biri turşudur arkadaşlar. Şimdi hangi slime'dan katacağız? Bu slime'dan katacağız.
Ama onu da ben katacağım. Oo arkadaşlar.
Açıp gelelim.
Oo.
Açıp gelelim. Arkadaşlar tam kapatmıştık ki açmayı becerdik. Evet.
Açık değil. Ha. Açık mı?
Hı hı.
Açın.
Ta.
Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Bir sonraki etaba geçelim. Evet arkadaşlar inşallah bu son turdur. Ve hayvan turu kaç harfle?
5.
5. Yine 5'lerden. 0, 1, 2, 3, 4, 5.
Peki bu köpek mi?
Hayır.
Köpek nasıl olsun?
Köpek.
Köpek. <laughs> Söylüyorum ve
A diyorum.
İlk harfi.
o güzel.
Diyorum.
İ diyorum.
Yok diyorum.
S diyorum.
Yok diyorum.
Aslan diye düşünmüştüm.
L diyorum.
L de yok diyorum.
Oo.
Aslan değil. Ha, aslan zaten aslan. Ha, doğru bir şarkı. Söylüyorum ve H diyorum.
Öyle mi?
Yok diyorum.
Ah.
Ahtapot da olabilirmiş. Hadi.
İpucu.
Ahtapot kaç harfli Begüm?
<laughs>
Ah. Ta. Bak. Bak bak. Ah. Ta. Pot. <laughs> Anne ipucu ipucu.
Hadi Elif söyle.
Hayır. Bu sefer ipucu vermeyeceğim.
Hadi Elif söyle, böyle yaparak bulamayız hiçbir
Ah.
Söyle hadi.
şey.
Tavşan.
Hayır. Çiz.
Aile mi var?
Harf söylemen gerekiyor kızım. Hayvan söylemeyeceksin.
Karp. Ay karpunu kes. <laughs> Karp.
İkincisi.
Akbaba.
Ak. Ak.
Ak kuşu.
Ha buldum. Aklat.
Hayır.
Hadi Elif söyle bir tane.
Bak tahmin et de. Çiz bir tane daha.
Diyorum. Ne?
Yok.
Elif. 2. Ak. Ak.
H.
Ortadaki harfi bulsak?
E.
Dördüncü.
O, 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 O. Böyle bir hayvan var ya. Ak. Ten. Akten.
Yok.
Ak. Aa, tahmin mi yürüttüm? Ben kendim şey yapmıştım. Ak.
Ha, iyi tamam, çizme o zaman.
Ak. Ha, hak eden. <laughs> Söyle Elif.
T mi?
Hayır.
Anne, bir tane ipucuk. <laughs> Ne olur.
Bu zehirli bir hayvan.
Bu muydu?
Niye kuş zehirli değil mesela, bir sürü şey.
Yılan var, örümcek var, ayı var.
Ayı zehirli mi?
Evet. <laughs> Böyle bir yiyor, midesine gidiyorsun, midesinden zehirli olan şey.
İnsanı öldürebiliyor yani, öyle zehirli.
Elif at bir tane şeyi hiç bulamam.
Kaplan balığı diyeceğim de olmaz.
Kaplan balığı değil o annem. Aslan balığı o.
<laughs> Hadi Elif söyle. Zaten başka kaçış yok.
Aslında bunu bilebilirsin. Heyecan yapıyorsun, bilemiyorsun. Her şey çıktı.
Hadi Elif. Sonuncu harf de çıksa.
Zehirli.
Hadi.
Yerde dolanır.
Solucan. Ben yerde dolanırım.
Çok büyük olmaz.
Solucan zehir.
Ama çok küçük de değil, hamam böceği gibi. Daha büyük.
Söyle Elif.
Söyle Elif hadi bitsin, bilemiyorsunuz.
M.
Yok.
Ne?
Neydi?
Akrep.
Aa, Elif'in burcu akrep.
Katamayacağız, o yüzden bir tane daha tur yapmak zorundayız.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer çok hızlı, bu kez ne ya? Bu sefer çok hızlı hazırız. Çok hırslıyız. Hadi anne gelsin. Yine hayvan yapıyoruz.
Yine hayvan yapıyoruz. 7 harfli.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Söyle Elif, başla. Arkadaşlar bakın. A diyorum. <laughs>
İkinci. Neyi düşünüyorsun Elif? İlk harfi söyle de. A, D, E, D.
K. K.
En baştaki.
Ya kaplan da kaplan böyle. Karantula. <laughs> Söylüyorum ve R diyorum.
Evet var. Sondan bir önce.
Oho, bu bizim işimize ne alırsın? İ. Yok.
Yok.
Karbu. Kurbağa değil, karbu. Nasıl? Kar.
K.
Söylüyorum ve L harfine ulaşıyorum.
Yok.
Ve N harfine ulaşıyorum.
Var. Üçüncü.
Ak.
Kan. Karadeniz. <laughs> Söylüyorum ve H diyorum.
Yok.
E.
Yok.
Hayır. Z.
Yok.
D.
Yok.
A.
Allah Allah.
Düşünün biraz.
K.
Kan. Kan. Kan ne var?
Kanlat.
Kan.
Onu.
Kartal. Kan. Kanapapas.
S.
Söylüyorum. T.
Yok.
Aa.
Anne ipucu ver.
Ne olur.
En son bacakta ipucu vereceğim sadece.
En son bacakta. Aa bak.
Hadi o sıraya kadar gelin.
Söylüyorum ve I.
Hı hı.
F.
Hı hı. İpucu veriyorum. Bu hayvan zıplamayı çok sever.
Söyleyeyim mi? Kanguru mu yoksa?
Evet. <laughs> Ama bilemediniz ya. Baksana hepsi çıkmış. Nasıl kanguruyu bilemiyorsunuz?
Hayır, gönülün G'sini mi desem dedim. Olmadı. Orada kesin ne?
Ben de açamadım.
Ben şunu yapacağım.
Onu ablan dökecek.
Şuraya dök, burası şey oldu. Arkadaşlar ve sonra karıştırma ekleyeceğiz.
Sonra tıraş köpüğü ekleyeceğiz.
Aynen.
Uhu.
Begüm fazlalık kavanozları alır mısın?
Tamam anne.
Hop. Güzel sık.
Sıkılmıyor.
Öyle sıkmayacaksın canımın içi.
Bence o bitmiş. Var mı içinde?
Yok hayır. Var. Sadece
Bence çok çarkalamadığınız için öyle oluyor.
diyorsun.
Şu anda şarjım bitmek üzere.
Tamam, kapat, dur dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda altı inanılmaz oldu. Şöyle kaldıralım mı bir? Bir kilo vardır en az <laughs> arkadaşlar. Oho! Arkadaşlar
Aksın azıcık.
Arkadaşlar. Bu şuraya bir.
Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu ve bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Ne güzel 40 kişilik bir aile olduk. Sizleri çok seviyoruz, öpüyoruz. Hoşçakalın.
Azıcık akıtın da öyle kapatayım.
Bence de.
Tutun yukarı doğru aksın.
Arkadaşlar.
Begüm bırak bırak.
Hayır, öyle genişletip de tutun.
Şöyle genişleteceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Oo, oo. Çok değişik bir galaksi oldu.
Gerçekten galaksi oldu.
Haydi baloncuk. 3, 2.
Olmaz ki. <laughs> Ne oldu?
Olmaz.
Olmadı.
Kapatıyorum, bay bay.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.